Tap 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 yes W W dip dip. Sen de nesin böyle? Ha, butonuna basmalıyım. Abi sus. Ha, iyi bir fikrim var. Ha, al şunu kafana. Tamamdır, bu iş halloldu. Ah, başka sikibidi tuvalet var mı? Bu ne lan? Dibili tap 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 yes dibili w dip dip dibili tap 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 yes dibili w dip dip. Aa, şimdi işim bitti. Yardım edin. Işını fırlatabilirim ben. Dibili dap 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 yes dibili w dip dip. Basıyorum. Anam. Ha, bu çok iyi olacak. Dur dibili dap dap. Uh-oh. Hemen şunu çek. Dur dibili do. Dur dibili dop dop dop. Sifonunu çektim, başardım. Oğlum bunlar nasıl bir tuvalet lan? Debiliş debiliş. Aa, bırak beni. Ha? Ha, bu da ne böyle? Di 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 ç, ç. Di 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 di. Du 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 du. Du du. Dibili tap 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 yes dibili w tap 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 tap. Dibili tap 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 yes dibili w tap tap. Şimdi değil. Dur dibili. Ya ben dedim. Niye diyorum lan ben? Ben onlardan mı? We will me, tell me, slay who me, rainbow me, say so me. Dur dur, bu olmadı. Da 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 da.
İşte. Okey, sana aferin lan. Teşekkür ederim. De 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 teşekkür ederim. Du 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 du. Tıpı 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 tıpı. Zo gu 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 gu. Benim kafam çok büyük değil mi? Çok büyük. Evet, çok büyük. <laughs> Beni hiç kimse bulamıyor. Roketimi fırlatırım. Aa, kolumu da kıracak. Aa! Dur bir dakika, benim kafam nerede? La la la. Ne oldu bana? Hey, ne oluyor lan? Sana ne yapıyor? Of. Oh bak, hiç kimse bana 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 bana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz videonun daha sonuna geldik bulunuyoruz. Lütfen abone olun ve like atın. Daha çok Alan Baker videosu gelmesi istiyoruz. Oğlum ben de her zaman çekemem Alan Baker. Sus Yiğit Ege. Oo, ne yapıyorsun lan? Ay beni mi kırdın sen?
Ay, Yiğit Ege sen ne yaptın lan? Aa! Tamam, bir daha yapma. Aranıyorsunuz oğlum bana. Arkadaşlar, cidden bir videonun daha sonuna geldik. Evet. Aynen. Şimdi görüşürüz ve.
Bye bye.